Manavgat'ta yaşanan büyük yangın, üreticilerin geçim kaynaklarına da büyük darbe vurdu. Antalya Büyükşehir Belediyesi, üreticilere yangından bu yana destek olmaya devam ediyor. Şimdi de yangında kovanları zarar gören arıcılara kovan dağıtımı gerçekleştiriliyor.
Benim 30 arım vardı canlı olarak. Onlar yandı.
Bütün arıcılıkla ilgili her şey yangında kaybettim. Destekler gelmeye başladı.
Kötü günler geçirdik. Sağ olsun Muhittin Başkanı öncülüğünde Antalya Belediyesi'nin bize 10'ar tane kovan yardım oluyor.
Yapılacak olan şeyler ne geldiklerini yaptıklarına inanıyorum. Daha ne yapsın?
Muhittin Başkanımızın da talimatları doğrultusunda bugün Büyük Manavgat yangınında zarar gören arıcılarımıza kovan dağıtmaya geldik. Araştırmalarımız devam ediyor, malzeme teminimiz devam ediyor. Kovan yaptırıp tekrar dağıtımda bulunacağız.
Antalya için çalışıyoruz.